Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, son iki haftadır geldiğimizde e, turpları toplamaya başlamıştık. E, artık son kalanlarını bu hafta toplayacağız. Tamamen turp olayını kapatacağız. E, diğer taraftan size bir bahçeyle ilgili biraz bilgi vereyim. E, arkadaşlar bahçemizde az miktarda bir turp kaldı. Yaklaşık bir on on beş tane kadar çıkar diye tahmin ediyorum. Bunları bugün toplayacağız. E, diğer taraftan diğer bahçedeki sebzelerle ilgili size bilgi vereceğim. Artık e, havaların soğumasıyla gece sıcaklıkları biraz düştü. E, şurada ıspanaklardan göreceğiniz gibi artık kırağı düştüğü zaman yeşillikleri yakmaya başladı. Dereotları da artık e, soğuk hava yüzünden gördüğünüz gibi sararmaya başladılar. Diğer maydanozlar da aynı şekilde, bazıları sarı, bazıları normal yeşil haldeler. Havalar soğudukça artık e, bunlar daha sık karşılaşıyoruz. Burada gece sıcaklıkları hani sıfır derecelere yaklaşıyor. Normalde e, çok soğuk olmuyor ama bu aralar e, burada gece sıcaklıkları dediğim gibi sıfır derecelere yaklaşıyor. Hatta bazen e, altına indiği bile oluyor. Arkadaşlar, önceki videolarımda bahsettiğim e, karnabaharları hiç göremeyeceğiz, yeşilliklerini göreceğiz diye söylemiştim. E, karnabaharlar da şöyle çıkmaya başladı. Ya bunları normalde Temmuz gibi dikmek gerekiyor. Hani karnabaharları şu mevsimde yiyebilmek için. Ancak tabii biz domatesleri falan kaldırmadığımız için, yerde olmadığı için karnabaharları mecbur domatesleri kaldırdıktan sonra dikiyoruz. Ocak ayına geldiğimiz halde yine anca bu kadar oluyor. Bu hafta geldiğimizde bizi brokoliler sürprizle karşıladı. Yani ben bu kadar büyüyeceklerini tahmin etmiyordum ama göreceğiniz üzere neredeyse bir el büyüklüğüne, elma büyüklüğüne gelmişler. Bazıları ufak, bazıları böyle büyük ama aşağı yukarı hepsinde bu şekilde var. Bunlar da renkleri böyle büyüleyici bir şekilde Akdeniz kıvırcıkları. Lezzetleri de görüntüleri kadar güzel.
Arkadaşlar mor lahanalar e, böceklenmişti bir tanesi. Üzerine kül dökmüştük ama baktım fayda etmiyor. Bugün bunu sökeceğim. Diğerlerinde herhangi bir şey yok. Bunlar gelişimlerine devam ediyorlar. E, bunları bırakacağım. Ama bunu bugün bahçeden uzaklaştırmam gerekiyor. Yoksa şu üzerindeki diğer böcekler e, yavrulamaya başladı mı bahçede önüne geçemeyiz. Arkadaşlar sarımsaklarımız büyümeye devam ediyor. Biraz soğuktan etkileniyorlar ama normalde zaten kar altında kaldıkları zaman hiçbir şey olmayacak bunlara. İlkbaharla beraber tekrardan büyümelerine devam edecekler. Sarımsaklar e, Kasım ayında dikilip e, Haziran gibi e, hasatı yapılıyor. O yüzden hani kışı karın altında geçirmeleri gerekiyor. Arkadaşlar burada dereotlarımızın yanında rokalarımız ve marullarımız vardı. Marullar e, hava soğuk olduğu için çok fazla büyümedi. Ama daha önce diktiğimiz ve çıkmayan tohumlar da gördüğünüz gibi sık sık kendini gösteriyor. Burada kırmızı pancarımız vardı. Tohum için sakladığımız. Biraz dibindeki otları temizledim. Daha hala biraz var. Bunların tohumunu alana kadar ellemeyeceğiz, dokunmayacağız. Çok özel bir cins. Ee, yanına da yine tohumluk olsun diye havuç ekmiştik. Havucun da e, büyüdüğünü görebiliyoruz. Bu hemen yan tarafındaki de e, kara lahana. Bunları sıktı. E, birazcık seyrelttik ama yine büyüdükçe sıklaşmaya başladılar. Bir de aralarında yabani otlar çıktı. Bunları da yerler yumuşakken temizlemek gerekiyor. Seyrelttiğimiz e, kara lahanaları da böyle görebilirsiniz. Bahçemiz bu durumda.
Arkadaşlar bugün yapacağımız işlerin arasında bu erik ağacının budama işi de var. İnternetten baktığım kadarıyla yerden yüksekliği yetmiş santim kadar olana kadar bütün şu dışarıda çıkan dalları keseceğiz. Sadece gövdeyi bırakacağız. Onun haricinde yukarı doğru uzaması için işte taçlandırma işlemini yapacağız. Ben de ilk defa yapacağım. Yani internetten baka baka yapıyorum. İnşallah yanlış bir şey yapmayız. Çünkü bu erik çok iyi gelişiyor. Bu taraflarda da yabani erik de çok. Belki tozlaşması da ondan dolayı daha iyi olacak. Zaten bahçemizde birkaç çeşit erik var. Yani mürdüm eriği var, can erik var. Bir de kırmızı Japon eriği var. Bunun budamasını yaptıktan sonra e, sıra buradaki kayısıya gelecek. Kayısı daha önce bir kere aşırı rüzgardan kırılmıştı. Böyle bağladık onu. Sonra gelişimine devam etmeye başladı. Yalnız şu yukarı doğru giden dallardan e, hangisini bırakacağız, hangisini ne yapacağız ben de çok emin değilim. Belki sadece şu parçaları alıp ana gövdeleri bırakabilirim. Onu da internetten birazcık araştırıp bakacağım. Ona göre bir budama işlemi yapacağız. Diğer ağaçlar ufak olduğu için onlarda herhangi bir şey yapmayacağım. Burada elma ağacımız vardı. Bunda sadece iki tane gövde var. Onun haricinde başka bir şey çıkmadı. Ayvamız vardı. Burada dutumuz var. Dut yalancı güneşe aldanıp yani yaprak açmaya başladı. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz bunda. Çünkü bu mevsimde normalde buralarda bayağı bir kar yağışı olması gerekiyor. Sabah geldiğimizde soğanlarımızdan biraz topladık. Ee, yedik. Geldikçe, fırsatını buldukça alıp yiyoruz. Yani bunun haricinde e, zeytin ağacımız burada zaten o yapraklarını dökmüyor. Sürekli büyümede. Herhangi bir böceklenme, bir sıkıntı gözükmüyor. Kış ayı olmasına rağmen havalar iyi gittiği için e, böceklenme halen devam edebiliyor. Size aktaracaklarım bu kadar. İnşallah yeni bir videoyla tekrar karşınıza geliriz.